Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Bugünkü göstereceğim modelimiz renkli çiçeklerin yapımını anlatmaya çalışacağım inşallah. bir santimlik grogen kurdale ile bu güzellik ortaya çıkıyor hanımlar. Siz dilerseniz e, sade renkte kullanabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Dilerseniz bu şekilde taç da yaparak kullanabilirsiniz. Bunun için gerekli malzemelere geçelim. Klips toka olarak göstereceğim. Tokamın boyu beş buçuk santim. Dediğim gibi bir santimlik grogen kurdalelere ihtiyacımız var. bir santim eninde kaplaması için şöyle yine bir santimlik grogen kurdaleye ihtiyacımız var. Bir de şöyle göstereceğim. yedi tane bunların ölçülerini vereyim. Küçükten başlayacağım. Şöyle iki buçuk santim, üç buçuk santim, diğeri de dört buçuk santim. üç boyda bunları keserek, yakarak hazırlıyoruz. Ee, şöyle tele ihtiyacımız var. Şu ucunda kullandığım renkli boncuklarım için tele ihtiyacım var. Tabii ki renkli boncuğa ihtiyacım var hanımlar. Malzemelerimiz bu kadar. İlk önce tokamızı kaplayarak başlayalım. Hemen şu şekilde tokamızı kapladık. Şimdi ikinci olarak telimi aldım. Şöyle göz kararı hemen Şöyle boncuklara ihtiyacımız var. Bir miktar kıvırdıktan sonra diğer rengime geçeceğim. Bunun yerine beyaz olarak da kullanabilirsiniz. Daha küçük inciler de kullanabilirsiniz. Elinizde hangi imkanlar varsa onlardan kullanabilirsiniz. Şimdi sarı renginden aldım. Evet, bunu bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi yaprağına geçelim. Şöyle göz kararı hemen yaprağımız da bu şekilde hazır. Bunu da yapıştıralım.
Tokamızın alt tabanını bu şekilde hazırladık. Diğer yaprağı da çaprazına buraya yapıştırdım. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçebiliriz. Şöyle hemen beyaz rengimi alıyorum. Üst üste bakın aldım. Şu şekilde iğnemi aldım. Dediğim gibi yapımında hiçbir zorluk yok. Şöyle birincisine geçirdim. Diğer rengimi aldım. Aynı şekilde iğneme topluyorum. Ölçüsü iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk santim. Tam yedi tane olacak çiçeğim için. Bir tanesini daha yapalım. Evet, bu şekilde. Sonuncu rengimi de taktım. Şimdi şu şekilde ipimi büzüyorum ve bunu bakın şu sarıda evet çok fazla sıkmadan Birkaç tane düğüm atalım. Çiçeğimiz hazır oldu hanımlar. Şimdi bunu dilediğiniz şekilde yapıştırabilirsiniz. Ortasına da dilerseniz ince, dilerseniz de şu şekilde taş koyarak tokamızı bitiriyoruz. Evet. Tokamızın yapımı bu şekildeydi. Dediğim gibi dilerseniz taç, dilerseniz de toka olarak kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.